İstanbul'un bir yakasında oynar mahalle ortasında. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa. Mutlu, neşeli hem de heyecanlı. Yardımı da sever, çevresine faydalı. Abi, kardeş, arkadaş hepsi farklı huyda. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Hiç yerinde durmazlar, herkes bilir onları. Sağa sola koşsalar da kesişiyor yolları. Unut bildiklerini, aç bir yeni sayfa. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa.
Denizler Fatihi.
Hı? Bu sahada top falan oynanmaz. Bildiğin yeni sulanmış patates tarlası burası.
E ne yapacağız o zaman?
<laughs> Su topu oynasak?
He. Aman diyeyim Kamil, bu kadar derin yerde suya girilmez. <laughs>
Sancak Alabanda!
Hı?
Dağa çarpacağız.
Ay. O dağ dediğin şey ben miyim Akın?
Bu senaryoda evet abi.
Dağ gibi adamsın işte. Daha ne istiyorsun?
Hı?
E?
Öyleyim değil mi?
E?
<laughs> Hayri Dağı. Güzel.
Sen ne yapıyorsun abicim?
Denizler Fatihi oynuyorum abi. Kara geminin peşinde soluksuz bir macera. Ama kaptanlıkta pek iyi değilim gördüğünüz gibi. Siz de oynar mısınız?
E?
<laughs>
He? İşte aradığımız gemi göründü. Hazır olun.
Denizler Fatihi hazır. Hazinemizi geri alacağız.
Kafandaki ne öyle Hayri?
Hı? İlk gemime çok büyük olmuş dediniz. E boşa gitmesin diye şapka yaptım.
E yakıştı ama.
E bugüne bugün karşınızda yedi denizler Fatihi Çarkçıbaşı Hayri Kaptan duruyor. Hı? Hı? He, a, arkadaşlar e, kara gemi nerede?
Ha?
Hı?
E, şimdi buradaydı.
Sürüklenmiş olmalı.
Eyvah eyvah, şimdi bittik.
Alt tarafı kağıttan gemi, niye bitelim?
Oyun gerçekçi olsun diye Hale'nin kolyesini hazine niyetine içine koymuştum.
Hii! Ne yaptın, ne yaptın?
Hale'nin kolyesini. Kaybolursa yandım. Kaybolursa ne diyeceğim? Bana emanet etmişti.
Ah Hayricim, ah!
Ha? Abi gemi orada.
Merak etme Hayri. Rafadan bir emaneti her zaman korur. Koşun hadi.
Yelkenler fora! Tam yol ileri!
Hale Sultan'ın paha biçilmez gerdanlığı bekle bizi.
Hı? Hmm. Aa, e, e, eh.
Ah!
Eh.
Ne fırtına çıkardın öyle amca?
Gemiyi galiba kaybettik.
Kaptan, şimdi ne yapacağız?
Suyun gidiş yönünü takip edelim. Eninde sonunda gemiyi yakalarız.
Ee, eh, eh, ey, eh.
Hadi arkadaşlar, bunu başarabiliriz. Kara gemi için gözlerinizi dört açın.
İskele Alabanda!
Hı?
Hmm.
Ah. Hı?
Hmm.
Hı?
Hmm. Ah.
Hı?
Hı? Kara göründü.
Bu Saadettin Usta'nın tersanesi. Belki o kara gemiyi görmüştür. Kolay gelsin Saadettin Usta.
Teşekkürler çocuklar. Hayırdır? Pek bir telaşlı gördüm sizi.
Kara geminin peşindeyiz usta.
Kara gemi mi? Ne gemisi? Burada gemi ne arar?
Hale Sultan'ın emaneti. Paha biçilmez gerdanlığını taşıyan gemi ustam.
Ha? Hale Sultan mı? Ne diyorsunuz siz çocuklar?
Bir şey görmedin mi yani usta?
Ne dediğinizi bile anlamadım ki çocuklar.
Ee, şimdi ne tarafa gideceğiz?
Emin değilim. Yağmur suları burada birbirine karışmış.
Desenize gitti canım kolye. Hmm.
Üzülme hemen Hayriciğim. O kolye denizin dibine de girse buluruz.
Biz bulamıyorsak da yumak bulur.
Hı.
Bir şey bulma konusunda ondan iyisi yok. Bizim pusulamız olur.
Çok iyi fikir Akın.
Pusulayı yani yumağı bizimle gelmesi için ikna etmeliyiz.
Dikkat, kayalık.
Au, au.
Hı?
Yumak. Yumak. Yumak gel oğlum.
Nerede bu köpek?
Kulübesinde galiba. İçeri girmemiz gerek.
He?
Aa.
Hı.
Ha? İşte pusula şurada olmalı.
Ya.
Ee?
He?
Aa!
Kim var orada?
Ha?
Ne oluyor böyle? Hiçbir şey göremiyorum.
Adadaki yanardağ filan patladı herhalde. Her yeri duman kapladı.
Gençler. <coughs> Kusura bakmayın, biraz toz duman oldu ortalık. Siz bir şey mi istediniz?
Ah, ah, oh,
Pusulayı. Aman. Yani yumağı alıp biraz oynayalım dedik.
Aa, iyi, ben de şunları çırpmaya devam edeyim.
Ay.
Kırlent dağları iyice tozutmadan uzaklaşalım.
Pusulayı aldık ama nasıl kullanacağız?
O işi Akın halleder.
Tamam. Hale'ye... Aman. Hale Sultan'a ait bir eşya lazım.
Bende mendili var.
Hı?
Hale Sultan'ın kolyesi içinde duruyordu. Ah, ah, ben ne yaptım? Kendi kardeşimin emanetine sahip çıkamadım. Oh, al.
Ne yaptın abi? Bu mendil artık işe yaramaz ki.
Hmm. E, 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 Hale'nin çorabını giymiştim. E, onu çıkarayım vereyim.
Hı? Aman abi.
Hadi pusula, göster bize yolu.
Ne?
Ufukta bir gemi var kaptan.
Ha? Kamil, Kamil. Paketler birikti oğlum.
Paketler mi birikti?
Ha?
Bu nasıl bir komut kaptan, anlayamıyorum.
Ne kaptanı oğlum? Siparişler bekliyor diyorum.
Baba, aa, siparişler doğru. Aa, benim gitmem lazım arkadaşlar. Ben siz devam edin.
Kamil! Kamil bizi bırakma!
Geri döneceğim.
Kamil artık aramızda olmayabilir ama Denizler Fatihi yola devam etmeli.
Merak etmeyin. Yumak bizimle. Bu denizleri avcunun içi gibi bilir.
Bilmiyorum Akın. Umudumu kaybetmek üzereyim.
Öyle deme Hayri abi. Bu sokaklar... E, şey yani... Bu coğrafya yumaktan sorulur. Coğrafya. Coğrafya! Nasıl yaparım bunu?
Ne oldu Akın?
Kaptan, coğrafya ödevimi unuttum. Gitmem gerek.
Gördün mü bak.
Hı?
Mürettebat birer birer eksiliyor. Emaneti kurtaramayacağız.
Merak etme Hayri. Ben... E, he? Ha?
Kulaklarımın pasını artırdı.
Olamaz.
Kaptan, iyi misin?
Ha? Unutmuşum. E, Sevim'e müzik ödevinde yardım edecektim.
Aha, he.
Artık kaptan sensin Hayri. Bul o kolyeyi.
A, ama, ama, ama tek başıma nasıl yapacağım?
Güven kendine.
Hı? Denizler Fatihi ile çıktığımız macerada mürettebatın tamamının işleri çıkmış, gemiyi terk etmek zorunda kalmışlardı. Ben, Hayri, artık Kaptan Hayri, bu işi kendi başıma başarmak zorundaydım. Sonuçta Hale Sultan'ın madalyonunu geri almalıydım. Hı, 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 eh, eh. İşte kara gemi. E, e, ah, hmm, eh, ha, ha.
Ha? Ha?
Eh, eh,
Ha?
Ah,
Ay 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 ay.
ah, ah, ay, ay. Sen nereden çıktın Kamil?
Geri geleceğim demiştim değil mi? Arkadaşımızı bu yolda yalnız mı bırakacağız? Bak! Akın ve Mert de geliyor.
Aa, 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 geri döndünüz. Benim Rafadan tayfam arkadaşlarım geri döndü. Ay.
Ay, dur Hayri, sevinmekten gemiyi yakalayamayacağız.
Eyvah! Gemi!
Ne? Gitti kolye. Ne yapacağım ben? Aa, ne yapacağım ben? Aa, ay.
Ay. Ay.
Ay.
İyi misiniz?
Ay.
Ne yapıyorsunuz öyle?
Aha.
Ee, bi- bi- biz iyiyiz, iyi olmasına da.
Kağıt gemi gitti.
Ee, ne var bunda? Yenisini yaparsınız.
Hale. Senin şu kolye var ya.
Evet.
Hani, hani şu çok sevdiğin.
Evet, çok sevdiğim.
Hakikaten çok mu seviyorsun? Bence o kadar sevilecek bir kolye değil de.
Ne demeye çalışıyorsun abi?
E, e, o kolye e, kara gemiyle beraber gitti.
Gitti mi? Nereye gitti? Ne işi var orada kolyemin?
Ne desen haklısın Hale. Emanetine iyi göz kulak olamadım. Ve Hayri bu durumda kaptanlık görevine devam edemez. Buyurun.
He?
Aa! Hı. Hı? <laughs> Aman abi, az kalsın inanıyordum. Böyle şaka mı olur?
Bana kalırsa ganimeti yanlış gemiye yüklemişsin Hayri.
He? Yani biz sabahtan beri oradan oraya boşa mı koşturuyorduk?
Sayende iyi bir macera yaşadık Hayri abi. Sizin için yeni bir macera olur mu bilemeyiz ama biz voleybol topumuzu kaybettik.
Evet, sizden yardım isteyecektik. Bize bulmamızda yardımcı olur musunuz?
Evet arkadaşlar, gizemli küreyi bulmakta sultanlarımıza yardım edeceğiz. Demir alın, yelkenler fora!
Tamam kaptan.